Abi çık bak bak şimdi Kesin ya. Ödemem ki ben bunu. Ben bunu ne
Doldurun.
Millet anasını satayım soygun yapıyor. Teröristlere şey yapıyor. Biz anasını satayım neymiş?
Memur bey, bizim işlem tamam mı?
Tamam, sen gidebilirsin.
Ne kadar ceza yedik şimdi biz?
dokuz yüz T L.
dokuz yüz T L mi? Tamam, devletimiz sağ olsun.
Ya ne sağ olsun ya.
dokuz yüz T L de.
Ödersin şerefsiz. Senin de ismini öğreneceğim. Öğreneceğim ben ya.
Tamam, doldur at şurayı imzayı.
Öğreneceğim ben senin ismini. Sen merak etme.
Bekliyorum. dokuz yüz T L yazdın mı şuraya paramı üstüne?
Yırtacağım gözünün önünde bak şimdi.
Şuradan bir saniye bir dakika.
Tamam yırtacağım.
Orijinali bu.
Ha bak durdur şu gözlüklüyü durdur. Hadi yapayım görevi.
Efendim şöyle gelin. Kimlik alalım. Kimlik alalım. Maske eksik ediyorsunuz. Maske takacağız. Uyardıktan sonra değil, uyarmadan önce takacağız. Takıyoruz. Ver ver bana ver.
Ver ver, devletin parası bitmiş abi. Devletin parası bitmiş. Devlet böyle insanlardan para kazanıyor. Teröristlerden kazanmıyor. Böyle insanlardan kazanıyor.
Ben konuşalım mı?
Yok yok.
Ben seni tanıyorum aslında. Bir konuşalım. Yani devlet bir kural belirlemiş. Trafik ışığında nasıl duruyorsa burada da aynı şekilde yani.
Kural değil bu. Kural değil. Hiç çekme sen kardeşim, çek.
Şunu al. Tamam.
Devlet ilk önce hırsızlık yapanları, soygun yapanları, onları bir şey yap.
Ya bu seferlik yapın şey neyse ya şey, şey de
Al bakalım. Tamam, sabır ver.
ya bunda ne var ki yani şurada sen beş dakika bir şey etmiş bakın hemen bunda dokuz yüz lira yani.
Ya tamam tamam.
Çok geç kalınmış karar. Efendim maske takmadınız, ceza yediniz. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Yani bu haksızlık insanlara başka bir şurada beş dakika şurada durmuş yani hemen şey, şurada dursan olur buradan dursan olur.
Şimdi peki o, o esnada bir kural
Yani tamam. Tamam imzalamayalım. Ver, yırt at onu da tamam. Yırt at ya insanlara şey yapmayın böyle tamam.
Tamam tamam imzalama imzalama.
Tamam yırt at ver şunu ya.
Hadi git kardeşim.
Tamam ben cezamı öderim ver.
Ver. Hadi git.
Yazıklar olsun ya bu ne terbiyesiz başka bir şey değil.
Tamam git.